Herkese selamlar. Bir önceki videoda tek ve çift sayıların klasik sorularını çözmüştük. Bugün yeni nesil sorularını çözeceğiz. Ancak önce bir önceki videoda size ödev olarak bıraktığım soruyu çözelim. Sorumuz 3D'dendi ve şöyleydi. Canan sınıf tahtasına bir doğal sayı yazıyor. Yazdığı sayı çiftse silip yerine yarısını yazıyor. Sayı tek ise silip yerine 3 katının bir fazlasını yazıyormuş. Buna göre hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi tahtaya yazdığı sayının AB 3 4 olduğu söylenmiş. Bu durumda arkadaşlar sayı çift. Şimdi çift bir sayının arka arkaya iki defa 2'ye tam bölünebilmesi için o sayının 4'ün katı olması lazım. Halbuki AB 34 sayısının son iki basamağı 4'e tam bölünmediği için 4'ün katı değildir. O halde bu sayıyı 2'ye böldüğümüz zaman elde edeceğimiz sayı tek olmak zorunda kalır. Peki kural gereği şu an elimizde tek sayı var. Bu sefer 3 katının bir fazlasını alacağız. Yani çift olacak. Bu durumda tahtaya yazılan 3. sayı çift olmuş olacak. Birincisi doğrudur. Peki Canan'ın tahtaya yazdığı ilk sayı 3 ise tahtaya yazdığı ikinci sayı çifttir diyor. Arkadaşlar sayımız 3'tü. 3 bir tek sayıdır. O zaman 3 katının bir fazlasını alacağız. 10 olacak. 10 da çift sayıdır. İkinci sayı çift oldu. Doğrudur. Canan'ın tahtaya yazdığı ilk iki sayının toplamı 493 olduğuna göre tahtaya yazılan ilk sayının rakamları toplamı 6'dır diyor. Bakalım böyle mi? Tahtaya yazdığı ilk sayının tek mi çift mi olduğunu bilmiyoruz. O zaman varsayımdan yola çıkıyoruz. İlk sayının tek olduğunu düşünelim arkadaşlar. Bu durumda sayı tek, 3 katının bir fazlası da ikinci sayı yapacak. Bunları topladığı zaman 493 olması gerekiyor. O zaman 4 de buradan 492 yapar. T de buradan 123 yapar. Şimdi bu burada dursun. Çünkü henüz kesinliği yok. Peki yazdığı ilk sayı çift olsun diyelim. Bu durumda kural şöyle işliyordu. Çift sayı yazdı. Siliyor bunu. O sayının yarısını yazıyor. Ve bunların toplamı kaç olacakmış? 493. Bu durumda 3Ç 986 yapar. Ç de buradan 986 bölü 3 yapar. Halbuki 986 3'e tam bölünen bir sayı değildir. Ve bu yüzden burası tam çıkmaz. Bu durumda şu sonuç çıkmış oluyor. İlk yazdığı sayı kesinlikle çift olamıyor. O zaman sayımız artık bellidir. 123'tür. Rakamları toplamı da 6'dır. Evet, 3 de doğru oldu. Cevap E'dir.
İkinci soruya bakalım. Yine 3D'den bir soru. Evet, bir öğretmen cebinde bulunan 100 lirayı kız öğrencilerine ikişer, erkek öğrencilere üçer lira olarak veriyor ve 27 lira parası artıyormuş. Kız öğrenci sayısı x, erkek öğrenci sayısı da y olduğuna göre hangileri doğrudur diyor. Peki x tane kız öğrenci var, her birine ikişer lira veriyor. Y tane erkek öğrenci var, her birine 3 lira veriyor ve toplamda dağıttığı para da 100 eksi 27 oluyormuş. 2x artı 3y 77 olacak o zaman. Peki birinciye bakalım. X y'ye eşit olabilir diyor. Bakalım mümkün mü? X y'ye eşitse y gördüğümüz yere x yazabiliriz. Yazarsak şurayı düzeltelim. Burası x olacak. Yazarsak 5x buradan 77 yapar. X de buradan 77 bölü 5 yapar. Halbuki buradaki x kızların sayısıydı. Kızların sayısı bir tam sayı olmak zorunda. Sonuç tam sayı çıkmadı. Demek ki bu mümkün değil. Peki ikinciye bakalım. 2x artı 3y eşittir 77 yazdık. X daima çifttir diyor. Bakalım şimdi. Y'ye 1 verirsem x 37 çıkar. Y'ye 3 verirsem x de buradan 34 çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi y'nin aldığı değerlere göre x sayısı tek de çıkabilir, çift de. O yüzden ikincisi de kesin değil. Peki üçüncüye bakalım. 2x artı 3y eşittir 77'yi tekrar aldık. Y daima tektir diyor. Bakalım. Şimdi arkadaşlar x'in ne olduğunu bilmiyorum ama 2x nedir? Çift. 77 nedir? Tektir. Çiftle neyi toplarsak tek olur? Tek. O zaman demek ki 3y tek. 3y tekse y kesinlikle tek olmak zorundadır. Üçüncüsü kesin doğrudur. Cevap Bolu'dur. Geçelim. Sorumuz orijinalden arkadaşlar. Bir A kümesi A, B, C gibi 3 tane tam sayıdan oluşuyor. İki bilgi vermiş, hangisi her zaman doğrudur diyor. Bilgilere bakalım. A dışındaki elemanların toplamı tek sayıdır diyor. Yani B artı C tekmiş. B dışındaki elemanların toplamı da çift sayıymış. Yani A artı C de buradan çiftmiş. Peki buna göre şimdi arkadaşlar bunların farklı durumları vardır. Şöyle ki B tek olursa toplamın tek olması için C'nin çift olması gerekir. Eğer B çift olursa C ne olur? Tek olur. Peki. Şimdi birinci durumdan devam edelim. B tek, C çift. Peki C çiftse o zaman A'nın çift olması lazım. Peki B tek, B çift, C tek.
O zaman C yerine teki yazdığım zaman A'da ne olacak? Tek. Peki. Şimdi farklı durumları bir araya getirelim. Birinci durum neydi arkadaşlar? Şu yıldızladığım kısma bakarsak A çiftken B tek oluyor, C çift oluyor. Peki ikinci yıldıza bakacak olursak A tekken C de tek oluyor, B de buradan çift oluyor. Yani her durumda A ile C birbirinin aynısı oluyor. B bunlara zıt olmuş oluyor. Şimdi birinciye bakacak olursak A çarpı C çifttir diyor. Her zaman doğru değildir bu. Çünkü A çiftken C çift olabilir. Fakat A tekken C de tek olabilir. O zaman tek de tekin çarpı tek de çıkabilir. O yüzden bu kesin değil. 2'ye bakalım. A artı B ile C'yi çarpmış arkadaşlar. Şimdi A ile B'ye bakarsanız daima birbirine zıttır. Zıt olursa bunların çarpımı ne olacak? Toplamı ne olacak? Tek olacak. Tek sayıyla neyi çarpacağız? C'yi çarpacağız. Ancak biz C'nin tek mi çift mi olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bunun da kesinliği yok. 3'e bakacak olursak A ile C'yi toplayacakmışız. Arkadaşlar A ile C birbirinin aynısıydı. O zaman çift çift veya tek tek olursa toplamı ne çıkar? Çift çıkar. Bu çift sayıyla B'yi çarpacağız. B'nin ne olduğunun önemi yok. İçinde bir tane çift çarpan olduğu için sonuç çift olacak. Üçüncüsü kesinlikle doğrudur. Cevap C. Beden eğitim dersinde öğrenciler aralarında eşit mesafe olacak şekilde ard arda dizilmişlerdir. Bu sıradaki öğrencilerden Aslı, Beril ve Ceren'in sırasıyla sıralarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre Aslı, Beril ve Ceren'in sıra numaraları A, B, C olduğuna göre hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi birinci bilgiyi kullanalım. Aslı ile Beril'in arasında tek sayıda öğrenci vardır. Yani aralarında bir öğrenci de bulunabilir, 3 öğrenci de bulunabilir, 5 öğrenci de bulunabilir. Kolay olsun diye buraya bir tane öğrenci yerleştirelim. Bu durumda A eğer tek olursa ortadaki çift olacak. Bu durumda B tek olacak. A çift olursa ortadaki tek olacak, B çift olacak. Her durumda arkadaşlar A ve B birbiriyle aynı sayı türünden olacak. Peki Beril ile Ceren'e bakalım. Beril, Ceren. Aralarında çift sayıda öğrenci varmış. Yani aralarında 2 öğrenci de olabilir, 4 öğrenci de olabilir, 6 öğrenci de olabilir. Kolay olsun diye 2 tane öğrenci koyalım. Bu durumda eğer B tek olursa bir yanındaki çift, onun yanındaki tek, onun yanındaki de çift olacaktır. Aynı mantıkla eğer B çift olursa bu sefer C tek olacak. Bu durumda B ile C her zaman birbirine zıt olmuş olacak. O zaman bunların hepsini bir araya getirip organize edersek A tekken B tek olacak. Buna karşılık C çift olacak. Ya da A çift, C çift, B tek olacak. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şuna göre yapalım arkadaşlar. A'ya bakacak olursak A artı B artı C diyor. A ile B'nin toplamı her durumda ikisi aynı olduğu için toplamı çifttir. Ancak C tek de olabilir, çift de olabilir. O yüzden bunun kesinliği yoktur. Peki B'ye bakalım. İster birinci durum, ister ikinci duruma bakın. İçlerinde en az bir tane çift olduğu için bu üç sayının çarpımı mutlaka çift çıkar. Bu da gitti. Peki C'ye bakalım. A'dan B çıkar diyor. A ile B aynı işaretli olduğu için, aynı türden olduğu için çift olacak. C çift veya tek olabilir. Fakat A eksi B çift olduğu için çarpımda sonuç çift olacaktır. Bu da gitti. D'ye bakalım. A çarpı B diyor. A çarpı B tek de olabilir, çift de olabilir. C sayısı da tek de olabilir, çift de olabilir. O zaman toplamı tek mi çift mi olacağını yine bilemeyiz arkadaşlar. Fakat E'ye gelecek olursak A üzeri B artı C diyor. Böyle bir soruda üssü silebiliyorduk arkadaşlar. Geriye A artı C kalır. Şimdi dikkat edin, A ile C her zaman birbirine zıttır. Zıt olan iki sayının toplamı da daima tek olacaktır. Bu yüzden E kesinlikle doğrudur. Bir sonraki sorumuz orijinalden arkadaşlar. Gerçekten çok orijinal, güzel bir soru sormuşlar. Soru şu. Yukarıda eşit yükseklikte dikdörtgen şeklindeki duvarları tamamlamak üzere özdeş tuğlalardan birinci şekli tamamlamak için A, ikinci şekli tamamlamak için B, üçüncü şekli tamamlamak için C tane gerekiyormuş. Buna göre verilen ifadelerden hangileri her zaman çift sayıdır diyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi şu çizginin altında kalan kısım zaten tamamlanmış. Peki bu çizgiden tepeye kadar n tane sıra olduğunu düşünelim. Yani n tane satır olduğunu düşünelim. Şimdi birinci şekli tamamlamak için A tane tuğlaya ihtiyaç varmış. Birinci şekilde n tane sıra var. Her sırada da 3 tane tuğla yerleştirilebiliyorsa 3n tane tuğlaya ihtiyaç var. Ancak bu çizginin üstünde kalan kısımda bir tane tuğla zaten dizilmiş olduğu için 3n eksi 1 tane tuğlaya ihtiyacımız var. Peki B'ye bakalım.
B'de de her bir satırda 1, 2, 3, 4 tane tuğla olacak. N tane satır olduğu için 4n olacak. Fakat şurada bakın tarıyorum. Siyahla taradığım tuğla bir tane. Bu zaten dizilmiş. O zaman 4n eksi bir tane tuğla ihtiyaç var. Benzer mantığı C için yazacak olursak her bir satırında 5 tuğla varsa 5n tane tuğla ihtiyaç olacak. Ama 4 tanesi zaten dizilmiş. O zaman 5n eksi 4 tuğla ihtiyaç var. A ile B'yi toplayıp C'yi çıkaracakmışız. A ile B'yi topluyorum. 7n eksi 2. Bundan C'yi çıkarıyorum. İşlemi yapıyorum. Bu da buradan 2n artı 2 çıktı mı? 2n çifttir, 2 de çifttir. Toplamı ne olacak? Çift. O yüzden bunun çift olacağı kesindir. İkinciye bakalım. B ile C'yi topla diyor. Arkadaşlar B ile C'yi hemen gözümüzün ucuyla toplayabiliriz. 9n eksi 5 olur. N'in kaç olduğu belli değil. 5 çıkardığımızda ne olacağı yine belli olmaz. Bunun hakkında kesin bir bilgi sahibi değiliz. O zaman 2 gitti. Peki 3'e bakalım. C'den A çıkartıp 3 ekleyeceğiz. 5n eksi 4'ten 3n eksi 1'i çıkartıp 3 eklersek işlemi yaptığımızda sonuç 2n çıkar. 2n daima çift bir sayıdır. O yüzden 3'ü de dahil ediyoruz. Cevabımız 1 ve 3'tür. Soruların çözümüne devam etmeden önce sizlere daha faydalı olabilecek içerik üretebilmek için kanalıma destek vermenizi rica ediyorum. Bunun için kanalıma abone olabilir, videoları beğenebilir, yorum yazabilir ve yeni yayınlanacak videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Soruları ezmeye devam ediyoruz. Sabah Luna Park'a giden A kişilik bir gruptaki her bir kişi oyuncaklara binmek için B tane jeton almış. Özetleyelim burada. Sabah ve öğleden sonra ne olmuş? A kişinin her biri B tane jeton alacak. O zaman A çarpı B kadar jeton almışlardır. Öğleden sonra da bu A kişilik grubun arkadaşları olan C kişilik bir grup daha gelmiş ve bu kez iki grupta bulunan her bir kişi yine B tane jeton almış. Yani sabah jeton alanların yanına C tane arkadaş gelmiş. Bu grubun tamamı yeniden jeton almış. Yani yine çarpı B. Peki bu ifadelerden bir tanesinin tek, bir tanesinin ise çift olduğunu söylemiş. Buna göre şöyle yapabiliriz. Bunları birer defa daha yazıyorum.
Şimdi bu ifadelerden biri tek biri çift olacak ya, kabulleri yapalım şimdi. A çarpı B tekken yanındaki ifade çift olabilir. Ya da A çarpı B çift iken yanındaki ifade tek olabilir. Şimdi bu durumların hepsini bir kenarda özetleyeceğiz birazdan. Birinciye bakacak olursak A çarpı B'nin tekmiş. O zaman A da tek, B de tek olmak zorunda. Peki B tek. O zaman A artı C'nin çift olması lazım. A tekse bu durumda C de tek olmak zorunda. Yani birinci durumda her biri tek olabilir. Peki ikinci duruma bakalım. İkinci durumun ikinci kısmına bakacak olursak şu arada çarpı var. Sonuç ne çıkmış? Tek. O zaman B tek olmak zorunda. Yazdık. B tekse birinci ifadede tek yazdığım zaman A çift olmak zorunda. A'yı da yazdık. A çift, buranın ne olması lazım? A artı C'nin tek olması lazım. Bu durumda C'nin de tek olması gerekir. Arkadaşlar A tek de olabiliyor, çift de olabiliyor. Fakat B sayısı her zaman tektir. C sayısı da her zaman tektir. Bu durumda cevap Denizli olur. Geçtik. Evet, sorumuz yine acilden. Bize 3 tane ifade verilmiş. Bu ifadenin her biri çift sayıymış. Buna göre hangisi daima doğrudur diyor. Şimdi bu tür sorularda benzer ifadeleri bulunduran ifadeleri karşılaştırmamız daha mantıklı olur. Şöyle ki mesela 2 ve 3'ü alacak olursak A çarpı B artı 1 çiftmiş. A artı 1 çarpı B artı 1 yine çiftmiş arkadaşlar. Şimdi burada aslında B artı 1'in çift olduğunu çok rahat görebiliriz. Fakat görmekte zorlanıyorsak şöyle yapabiliriz. Eğer A tekse bunun bir fazlası çift olmak zorunda. Peki yukarıdaki ifadenin çarpımının çift olması için bu sefer B artı 1'in ne olması gerekir? Çift olması gerekir. Peki bu ifadenin tersini düşünelim şimdi. Bu durumun tersini. A'yı az önce tek kabul ettik. Bakın isterseniz A'yı çift kabul edin. Bu durumda A artı 1 ne olacak? Tek. Alttaki ifadenin sonucunun çift çıkması için bu sefer B artı 1 yine çift çıkacak. Yani her durumda B artı 1 çift olmak zorundadır. Bu durumda B buradan ne olacak? Tek olacak. B'yi bulduk. Peki A'yı nasıl bulacağız? Birinci ifadeyi kullanmadık. Şimdi onu yazalım. A artı 1 çarpı B çiftmiş. B tekti. O zaman çarpımın çift olması için A artı 1'in çift olması lazım. A artı 1 çiftse A da buradan tek olacak. Bu durumda hem A hem de B tek olmak zorunda kalacak.
1'e bakalım şimdi. A artı B diyor. Yani tek artı tekten sonuç çift olur. Bu her zaman doğrudur. İkinciye bakalım. İki sayı da tekti. Çarparsak sonuç yine tek çıkar. Bu da doğru. Üçüncüye bakalım. Tek sayıyı tek sayıya böldüğümüzde bölünebilir, bölünmeyebilir, tek de çıkabilir. Hiçbir bilgimiz yok. Cevap 1 ve 2'dir. Acille devam ediyoruz. 20 tane tam sayının toplamı çift sayıdır. Irmak bu 20 sayının arasından 3 tane seçip çarpıyormuş. Şöyle 3 tane sayıyı çarpıyormuş. Sonra kalan sayılardan 4 tanesini seçip çarpıyormuş. Şunları da çarpsın. En sonunda da kalan sayıların hepsini çarpıyormuş. Şu da kalanlar olsun. Bunlar da çarpıyormuş. Irmak yaptığı 3 çarpımda da sonucu çift sayı buluyormuş. Yani bunların her biri çift olacakmış. Bu 20 sayının en az kaç tanesi çift sayıdır diyor. Peki. Çarpma işlemi sonucunun çift çıkması için içlerinde en az bir tane çift sayının olması şarttır. Bu durumda en az bir tane burada, bir tane burada, bir tane de burada olmak üzere toplamda 3 tane çift sayı elimizde kesinlikle vardır arkadaşlar. Peki geri kalan sayıların hepsinin tek olduğunu düşünürsek 3 tanesi çiftse geriye kalan 17 tanesi tek olmak zorundadır. Fakat bunların hepsini topladığımız zaman sonucun ne çıkması gerekiyormuş? Çift çıkması gerekiyor. Şimdi buradaki çiftleri toplarsak zaten çift yapacak. Sonucun çift çıkması için teklerin toplamının da çift olması gerekir. Eğer buradaki sayılar 17 tane olursa 17 tane tekin toplamı tek olacak. O yüzden burası 16 tane olmak zorunda. Yani tek zannettiğimiz bu sayıların birinde çift olması gerekir. En az 4 tane çift sayıya ihtiyaç var demektir. Cevabımız 4'tür. Geçtik. Acille devam. Aşağıda 3, 4 ve 2 katlı 3 apartman gösterilmiş. Şekildeki harfler o katta yaşayan insan sayıları olup tüm harfler birbirinden farklı birer pozitif tam sayıymış. Bu 3 apartmandaki tüm katlardan aynı katta olacak şekilde hangi ikisi seçilirse seçilsin, seçilen iki katta yaşayan toplam insan sayısı çift sayıdır. Yani şunu söylüyor. Mesela ikinci kattan iki tane sayı aldık. B ve E. Bunların toplamı çift olacak. Ya da mesela birinci kattan D ve H'yi aldın, topladın, çift olacakmış. Buna göre bu apartmanda yaşayan insan sayısı en az kaçtır diyor.
Şimdi toplam kişi sayısının az olması için mümkün olunca harflere en küçük sayıyı vereceğiz. Başlayalım. A'ya 1 verelim. A ile D'nin toplamı çift olacağı için 2 veremeyiz. D'ye mecburen 3 vereceğiz. Bu D ile H'nin toplamında çift olması için H'ye 4 veremeyeceğiz. Mecburen 5. Peki 1, 3, 5'i kullandık. Mesela 2'yi kullanmadık. O zaman B'ye 2 verirsek E 4 olur. K'ya da 6 düşer. 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı kullandık. O zaman C'ye 7 verelim. F 8 olamayacağı için 9 olur. 8'i kullanmadığımız için G'ye de 8 verebiliriz. Bu durumda bütün hepsini numaralandırmış olduk. O zaman hepsinin toplamı 1'den 9'a kadar sayıların toplamı kadar olur. Cevap 45'tir. Geçtik. Evet. Çok güzel bir soru çözeceğiz şimdi. Aşağıda verilen 3 bilgiden yalnızca bir tanesi yanlışmış. Buna göre verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar iki tanesi doğru, biri yanlış. Hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu tespit etmek için bir varsayımda bulunacağız. Mesela birincisinin doğru olduğunu kabul edelim. Bu durumda arkadaşlar A çarpı B 7 olmak zorunda kalır. Yani bunlardan biri 1 iken biri 7 olur. Bunu doğru kabul ettik diyelim. Peki içerisinde A ve B'nin geçtiği başka bir ifade var mı? Var. 3 numaraya bakalım. A artı B 5'ten küçük diyor. Bakalım. Şimdi biz birinciyi doğru kabul ettiğimize göre A yerine 1, B yerine 7 yazacağız. Toplam 8 yapar. 8 de 5'ten küçüktür ifadesi oluştu. Bu ifade yanlış mı? Evet. Yani birinciyi doğru kabul edince otomatikmen üçüncüsü yanlış oluyor. Peki ikincisinin mutlaka doğru çıkması lazım. Bakalım doğru çıkıyor mu? Birbirinden farklı C ve D gibi iki çift sayının toplamı A artı B'ye eşitmiş. Peki A ve B'yi 1 ve 7 olarak kabul etmiştik. O zaman burası 8. Peki toplamı 8 olan bir sayı çifti yazabiliyor muyuz? 2 ve 6. Bakın yazabildik. O yüzden ikincisi ne oldu? Doğru oldu. Sorunun bizden istediğini sağlamış olduk. İkisi doğru, biri yanlış. O zaman verdiğimiz sayılar doğru demektir. Artık işlemi yapabiliriz. 1 artı 7 eksi 2 çarpı 6 8 eksi 12 eksi 4 yapıştır. Son soru arkadaşlar. 2 tane ve 3 tane puzzle parçasından oluşan iki cisim aşağıda gösterilmiştir. Ayşe toplam 43 tane puzzle parçası kullanarak bu iki cismin birinden tek, diğerinden çift sayıda yapıyormuş. Buna göre en çok kaç tane cisim yapmıştır diyor. Birinci şekilden x tane, ikinci şekilden de y tane yaptığını düşünelim.
Bunlardan biri tek biri çift çıkacakmış ve bunların toplamının alacağı en büyük değerin kaç olduğu soruluyor. Toplam kaç puzzle var? En fazla 43 tane puzzle kullanmış. 2x artı 3y küçük eşittir 43 deriz. Neden küçük eşittir dedim? Belki 43 puzzle'ın hepsini kullanmayacak, artan olacaktır. Fakat mümkün olduğu sayıda çok fazla cisim olsun dediğine göre biz bu toplamı da en büyük seçelim. Yani olabilecek en büyük sınır kaç burada? 43. Peki X ve Y'nin de birbirine teklik ve çiftlik açısından zıt olması lazım. Şimdi sayı vermeye başlayalım. X ve Y'nin toplamının çok olması için katsayısı küçük olan X'e daha büyük sayı vermem lazım. O zaman Y'ye küçük bir sayı verelim. Y'ye 1 verdiğimizi düşünürsek X'e 20 kalır. Biri çift olur, biri tek olur. Bütün şartları sağlar. Toplam 20 artı 1'den 21 olur. Cevap C'dir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.